Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere T F B tokeni ile alakalı çok önemli bir bilgi veriyorum. Eğer şu anda uygulamada elli bin ve üstünde tokeniniz varsa lütfen çekmeyin. Çünkü tokenler değişecek arkadaşlar. Ee, borsaya da cüzdana da çekmeyin. Uygulamanın içerisinde kalsın. Hiç ellemeyin. Sadece kazanın, biriktirin ve e, uygulama içerisinde kalsın. Çekmeyin. E, çünkü arkadaşlar Trust Wallet'a çekerseniz Trust Wallet'tan borsaya aktarmak için fee ücreti sekiz dokuz dolar civarında bir fee ücreti istiyor. Onu ödememek için Trust Wallet'a çekmeyin. Borsalarda şu anda T F B tokeninin yatırım kısmı kapalı. Çünkü T F B tokeninin değişimi olacak. Yani swap'ı olacak arkadaşlar. Ee, sizler bu yüzden lütfen bu uygulamayı kullanıyorsanız biriktirdiğiniz miktarı elli bin ve üstüyse lütfen çekmeyin. Zaten elli binin altında olan insanlar çekemiyor. Çünkü limit biliyorsunuz ki elli bin T F B tokeni. O yüzden limiti geçtiyseniz sakın çekeyim diye uğraşmayın. Kalsın, uygulama içerisinde kalsın. Ee, bu token değişecek arkadaşlar. Sonuna X, yani T F B X şeklinde bir e, yeni token gelecek. Ee, otomatik olarak uygulama içerisinde zaten kendileri değiştirecek. O yüzden lütfen çekmeyin. Ee, bu çok önemlidir. O yüzden videoyu açtım. Ee, burada ne kazanıyorsanız kazanın arkadaşlar. Biriktirin. Biriksin. Hatta şurada e, yeni bir özellik gelecek. Bakın bu çok yakında. Yani stake yapacaksınız. Yani elinizdeki miktarı e, burada tuttukça tuttuğunuz miktar kadar size T F B tokenleri verecekler. Tabii ki miktarı şu anda net değil. Ee, değişiklikler olacak. Bu değişiklikleri tekrardan söyleyeceğiz. Grubuna lütfen katılın. T F B'nin grubu var. Ee, ben aşağıya açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Kayıt olan, yeni kayıt olan kişiler de e, kayıt olurken referans kısmına lütfen C K B yirmi dört yazsınlar. C K B yirmi dört Ceyhan, Kastamonu, Bursa yirmi dört arkadaşlar. C K B yirmi dört. Hatta göstereyim şöyle. Ee, bakın şurada C K B yirmi dört. Bunu mutlaka referans koduna yazmanız gerekiyor. Kayıt olurken bunu istiyor sizden. Ben çekmiştim. Bakın çekim yaptığım için e, herhangi bir borsaya gönderirken sekiz dokuz dolar civarında bir fee ücreti istiyor. O yüzden farklı bir ağa taşınacağı için arkadaşlar, T F B tokeni farklı bir ağa taşınacağı için buradaki miktar ee, arkadaşlar gönderirken T F B tokenleriniz eğer Trust Wallet'tayken Wallet'taysa e, kendi sitesine gönderip swap işlemi yapacaksınız ama onun tarihini de söyleyecekler. Mart'a kadar şu an hiçbir şekilde dokunmayın. Bırakın cüzdanlarınızda, bırakın uygulamanızda kalsın. Çekim yapmayın. Asla çekim yapmayın arkadaşlar.
E, çünkü değişeceği zaman zorluk yaşarsınız. E, borsaya çekemiyorsunuz. Trust Wallet'a da çekmeyin. Evet, ben Trust Wallet'a çektim. Size çekimi göstermiştim. Göstermek amaçlı. Ben şu anda satmayacağım zaten. Gördüğünüz gibi ben çektiğimde altmış sekiz altmış beş dolar civarındaydı. Şu anda yükseldi miktarı. Bunun daha fazla yükseleceğini düşünüyorum. O yüzden ben biriktiriyorum. Çekmeyeceğim. Tabii ki değişimi yapacağım. Ee, sitesi e, açıklandığı zaman, yani Mart ya da Şubat, Şubat'ın ortaları ya da Mart'ın sonlarına doğru e, açıklayacaklar arkadaşlar, ya da Mart'ın başlarında. E, değiştirme imkanınız olacak. Tabii ki bunun için de gruba katılın. Hatta şuradan Telegram grubunu gösterelim. Arkadaşlar burada e, uygulamanın Telegram grubu var. Burada her şeyleri söylüyorlar. Yani bir duyuru olduğu zaman buradan paylaşıyorlar. Yönetici arkadaşlar bakın burada söylüyor. Sizlerle e, konuşuyorlar. Bir soru sorduğunuzda e, yanıtlıyorlar. Bakın bu gruba mutlaka girin arkadaşlar. Bakın cüzdan güncellemesi yapılıyor. Bakın Bithumb'da cüzdanlar güncelleme yapılıyor için. E, bu yüzden Bithumb'a çekilemiyor. Şu anda çekim yok. E, bakın şurada yazmış mesela. Pardon. E, şurada bir arkadaş çekme işlemi durdurulmuş. Neden acaba diyor. Güncelleme ve bakım yapılıyor. O yüzden lütfen e, çekim yapmak için e, uğraşmayın. Yani Trust Wallet'a çekmek isteyenler çekebilir tabii ki ama e, bu uygulama içerisinde elli bine geldiyseniz lütfen çekmeyin. Uygulamada kalsın. Uygulamada otomatik olarak değişecek çünkü. Kendileri değişecek bu uygulamadaki tokenleri. Değiştikten sonra kolaylıkla zaten yine e, çekimi yapacağız. Ben de o zaman sizlere yine çekime ulaştığımda göstereceğim. Anket gelmiş. Lütfen ankete katılın. Bakalım anket e, katılım oranına bakalım. Evet, şu anda yeni bir anket katılmışız. Aslında neden göstermiş? Hepsine katılmışız. Evet. Bu ankete he- hedef kitlesine ulaşmış. O yüzden katılamıyoruz. Başka şu an anket yok. Bakalım. Var gibi gösteriyor ama tekrar bir giriş yapalım. Şu anda herhangi bir anket yok arkadaşlar. Ee, oyunlarda da bakın şunda mesela bu oyunda beş bin skor yaptığınızda e, ödül havuzundan hak kazanıyorsunuz. Ödül havuzlar var. Bunlara zaten bir önceki videoda söylemiştim. Destek botu var. Oraya girdiğinizde sorabilirsiniz. Haberleri yine okuyun. Reklamlara tıklayın arkadaşlar. Ne kadar çok referans kazanırsanız, e, kaydederseniz, bu uygulamayı kullanması için teşvik ederseniz o kadar da çok kazanç elde edersiniz.
E, referansta yine söylediğim gibi referans yaptınız. Referansınız anket yapacak, görev yapacak arkadaşlar. Bir tane oyun oynayacak. Reklam ve haber bir adet dahi olsa reklam izlemesi ya da bir adet haber okuması e, sonrasında yüz T F B tokeni kazanacaksınız. Eskiden beş yüzdü. Çok güzel kazanç elde ediyorduk. Fakat şu an düştü. Çekim elli binde. Ama şu an çekmeyin. Israrla söylüyorum, lütfen çekmeyin. Bu videoyu özellikle çektim. T F B tokeni yani TrueFeedBack uygulamasını kullanan arkadaşlar lütfen şuradaki bakiyenizi çekmeyin. Kalsın burada. Uygulama içerisinde kalsın. Acele etmeyin. Çekim e, yine yapıldığı zaman ben yaparım arkadaşlar. Sizlere yine duyuru yaparım. Kanalı lütfen takip edin. Bildirimleri açın. Haberiniz olsun. Bunu çekmek, bunu e, göstermek amaçlı söyledim. Lütfen çekmeyin. Dediğim gibi miktarlarınız ne olursa olsun elli bin ve üstüyse lütfen çekmeyin. E, borsaya ya da Trust Wallet cüzdanınıza çekmek için uğraşmayın. Kalsın, otomatik olarak değiştirecekler. Daha sonrasında zaten bilgi veririm. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.